Çok sonra lazım abi ya. Burada bir
Mesela Japon.
Sağlıklı yaşam.
Şimdi çekiyor şeyde diliyle.
Altın madalyası alan ballarımızdandır.
Altın bal ödülü.
Evet, ödülümüzü almışız. Bu ballardan isteyenler olursa yine biz bu bölgeden arıcılarımız tarafından gönderiliyor. Ama şu ballar taklitleri çoktur. Alacak olan tüketicilere bir duyurumuz olsun. Bu ballar İstanbul'da, İzmir'de, Ankara'da, Şarküteri'de bulunamaz. Bulunsa anlayın ki bunun taklitidir. Bu ballar biz yok satıyoruz. Şarküteri'de bu balları bulmak zor. Bu ballardan almak isteyenler varsa üreticilerimize ulaşsınlar.
Üretildiği yerden alsın.
Üreticimize ulaşamıyorsa birliklere ulaşsınlar. Birlik üzerinden bu ballarımızı tedarik ederiz efendim.